yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkumuzu, sevincimizi dünya çocuklarıyla paylaştığımız dostluk, kardeşlik ve barış mesajlarını çocuklar aracılığıyla bir kez daha yinelediğimiz özel bir bayramdır. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'nin aydınlık geleceği çocuklara armağan ettiği bayramı bu yılda salgın gölgesinde kutlayacağız maalesef. Ulusal egemenliğimizin simgesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümünde sizler sağlığınız için evlerinizde kalırken bizler de Safranbolu Belediyesi olarak bu büyük bayramın coşkusunu gezici araçlarımızla mahallelerimize, sokaklarımıza taşıyacağız. Bayram için süslediğimiz araçlarımız şarkılar ve marşlar eşliğinde mahallelerimizi dolaşacak. Bu yılda meydanlarda yan yana olamasak da balkonlarımızı, pencerelerimizi bayraklarla, atamızın resimleriyle süsleyelim. Dünyada çocuklara armağan edilen tek bayramı kalplerimiz bir arada coşkuyla kutlayalım. Geleceğimizin teminatı olan en kıymetli hazinemiz çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.